Tevrat'ı, İncil'i, İnancı Sorguluyorum kanalından herkese selamlar. Bugün bakacağımız ve konuşacağımız konu Katolik ve Ortodoks Hristiyanlar kutsal kitaba, Tevrat, Zebur ve İncil'e başka kitaplar eklediler mi adlı konu olacaktır. Öncelikle kutsal kitap, Tevrat, Zebur ve İncil'e Katolik ve Ortodoks Hristiyanlar tarafından 14 adet daha kitap eklenilmiş ve bunlar konsiller aracılığıyla kabul edilmiştir. Roma Katolik Kilisesi 1546 yılında Trent Konsili'nde bu 14 kitabı kutsal kitaplar arasına dahil etmiş ve bu kitaplardan Deuterokanonik yani kutsal kitap listesine sonradan eklenilmiş kitaplar olarak söz etmiş. Ortodoks Kilisesi de Deuterokanonik olarak adlandırdığı bu kitapları 1642 Yaş ve 1672 Yeruşalim konsüllerinde kutsal yazıların gerçek parçaları olarak adlandırmışlardır. Protestanlar ise bu 14 kitabı kutsal kitabın bir parçası olarak, Tanrı sözü olarak kabul etmezler. Bunları apokrif olarak adlandırırlar. Apokrif, saklı, gizli ve sahte anlamlarına gelir. Martin Luther bu 14 kitaba kutsal yazı, Tanrı sözü olarak görmez ve bu 14 kitabın da okunması iyi ve yararlı kitaplar olduğunu belirtir. Görüldüğü gibi Katolik ve Ortodoks Hristiyanlar kutsal kitaba başka kitaplar eklemiş ve böylece Tanrı'nın size buyurduğum sözlere hiçbir şey eklemeyin, ondan hiçbir şey çıkarmayın sözünü tutmamış ve Tanrı buyruğunu çiğnemişlerdir. Tevrat, Yasanın Tekrarı 4. bölüm 2, Yasanın Tekrarı 12. bölüm 32'de Tanrı hiçbir şey eklemeyin, hiçbir şey çıkarmayın demektedir. Katolik ve Ortodoks Hristiyanlar ise kutsal kitaba daha sonra bu 14 kitabı ekleyerek Tanrı buyruğunu çiğnemişler ve böylece kendileri kutsal kitaba ihanet etmişlerdir. Yine İncil Vahiy 22. bölüm 18'de şöyle yazmaktadır. Bu kitaptaki peygamberlik sözünü duyan herkesi uyarıyorum. Her kim bu sözlere bir şey katarsa Tanrı da bu kitapta yazılan belaları ona katacaktır. Görüldüğü gibi İncil'de ekleme yapmayı yasaklamış ve yapanların belalar alacağını vurgulamıştır.
Bu nedenle Katolik ve Ortodoks Hristiyanlar kutsal kitaba, Tevrat, Zebur ve İncil'e eklemeler yapmış ve böylelikle yaptığı eklemeleri Tanrı sözü yani kutsal yazıların gerçek parçaları ve Tanrı'dan gelen esin olarak kabul etmişlerdir. Kutsal kitaba ekleme yapan Katolik ve Hristiyanlar bugüne kadar İncil'e ne eklemeler yapmıştır bilemeyiz. Konsiller aracılığıyla kutsal kitaba ekleme yapıp 14 kitabı ekleyen Katolik ve Ortodoks Hristiyanlar Tevrat, Zebur ve İncil'e 2000 yıldır neler eklemişler kimse bilemez. Bu nedenle Tevrat'ın, Zebur'un ve İncil'in güvenilirliği ortadan kalkmış ve artık bu kitapların güvenilir olamayacağı ortaya çıkmıştır. Kendi kitaplarına eklemeler yapan Katolik ve Ortodoks Hristiyanlar Tevrat'a, Zebur'a ve İncil'e de ekleme yaptıkları muhtemeldir. Bu nedenle bu kitapların ekleme ve çıkarma yoluyla günümüze geldiği aşikardır. Tevrat, Zebur ve İncil'in güvenilir bir tarafı yoktur. Bu kitaplar üzerinde her çeşit hileler ve aldatmacalar yapılmıştır.